Ekselansları Potifar'ın yemeğini götürmeye geldim.
Yuzarsif gelene kadar yemek yok. Yemeklerin dağıtımından o sorumlu.
Burada kendini sevdirmeyi başardı. Potifar ve Züleyha onu evlatlık almak istiyor.
Çekilin, çekilin. Saray mensuplarının sayısı Yuzarsif'e verildi. Herkese ve her bölüme Yuzarsif'in söylediği miktarda yemek verilecek.
Nöbetçilerin yemeği 20 kişilik.
20 kişilik.
Tapınakta 5 kahin var. Neden 20 kişilik alıyorsunuz?
Tapınaktaki tanrıların da yemeğe ihtiyacı yok mu?
Tapınaktaki tanrılar yemek mi yiyor?
Hayır, yemiyorlar. Ama bizi kutsamaları için kullarının yemeklerini onlara hediye etmek gerek.
Tanrılar bu yemekleri kutsadıktan sonra onları kim yiyor?
Tanrıların kutsadığı yemek tapınak kahinleri ve hizmetkarlarına ait.
Bu durumda tapınak rahipleri diğerlerinin 4 katı yemek yiyecek.
Bu yüzden tapınak kahinleri her geçen gün biraz daha şişmanlıyor.
Saray işçileri yeterli yiyeceği bulamazken kahinler ve onların yakınları tanrıların <laughs> bereketleriyle her gün biraz daha şişmanlayıp duruyorlar. <laughs>
Tanrılar biz kullarının yemeğini kutsamazsa ne olur peki söylesene?
Yemek midemizde ekşir herhalde. <laughs>
Tapınak hizmetkarlarından utanmıyorsanız bari tapınağın tanrılarından utanın.
Bu cadı Yuzarsif'in başına bir iş açacak, göreceksiniz.
Burada tapınak kahinleri ve hizmetçileri 5 kişi olarak belirtilmiş. Tapınağa daha fazla yemek veremem.
Bu seni ilgilendirmez. Biz her zaman 20 kişilik götürdük, şimdi de götüreceğiz.
Bugün ne kadar isterlerse verin. Bu sorunu Hunifer gelip çözsün.
Tanrılar adına kahinlerin ağzına.
Şimdiye kadar hiç kimse bunlara itiraz edememişti. Aferin sana. Aferin. Geçen gün Nilüfer Kipta, bugün de tapınak kahinleri rezil oldu.
Bu çocuğun Niferkipta'yı nasıl zindana gönderdiğini gördünüz mü?
Akıllı ve cesur bir çocuk.
Hunifer geliyor.
Evet, nasıl gidiyor bakalım? Bir sorun çıkmadı ya.
Hayır efendim.
Yuzarsif tapınak hizmetçileriyle biraz tartıştı. Fazla yemek almalarına engel olmak istedi. Karimama da bu olaya tanıklık etti. Sanırım kahinler ve Karimama bu çocuğa bir komplo kuracaklar.
Ekselanslarının yemeği hazır mı?
Evet efendim.
Al da gidelim. Sen de gel Yuzarsif. Bunların yemeklerini de her günkü gibi ver. Gidelim.
Orada olsaydınız da bize nasıl güldüklerini görseydiniz bir.
Saray çalışanları da onunla bir olmuştu efendim.
Potifar saray mensuplarının yemeğini dağıtmak için bir çocuğumu görevlendirmiş.
Onu görevlendiren Hunifer.
Onun tanrılarımıza tapmadığından adım gibi eminim efendim.
Eğer öyleyse onu ne pahasına olursa olsun sağ bırakmam. Potifar ve Züleyha'yla bir an önce konuşacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Yuzarsif, Yuzarsif sana söylüyorum. Neredesin?
Mimi Sabu, ne oldu? Burada ne arıyorsun?
Yoksa sen bizim tanrılarımıza tapmıyor musun ha?
<laughs> Ne demek istiyorsun?
Az önce kahin Hufo tapınak hizmetkarlarına eğer senin tanrılarımıza tapmadığını ortaya çıkarırsa seni yaşatmayacağını söyledi.
Eğer benim Rabbim istemezse hiçbir şey olmaz.
Soruma cevap vermedin ama.
Ben inançsız değilim ve Allah'a ibadet ediyorum.
Hangi tanrıyı kastediyorsun?
Senin Rabbin, benim Rabbim, hepimizin Rabbi birdir.
Pekala. Yüreğime su serptin.
Rabbimin seni beni kurtarmak için gönderdiğini biliyor muydun?
Bana mı söylüyorsun?
Hayır, hayır. Kendi kendime konuşuyordum. Bir şey yok, gidebilirsin.
Benimle oyun oynar mısın?
Tabii ki, memnuniyetle.
Dikkatli ol, sakın düşme. Dikkat et.
Görecektiniz. Bütün saray çalışanları onunla bir olup kahinleri alaya aldılar.
Nasıl olur da bir çocuk tapınak kahinleriyle alay edebilir anlamıyorum.
Kahinlerin tanrılar adına yemek alıp yediklerini söylüyorlardı efendim.
Ben bu konuda onu uyaracağım.
Ben ondan eminim. O ne Amon'a tapıyor ne de başka bir tanrıya.
Ekselans Potifar bekliyorlar. Yemek zamanı efendim.
Bu çocuğu dizginleyin. Eğer tapınaktaki kahinleri kızdırırsa kendi hayatını tehlikeye atar.
Aferin. Harika. Bu kadar lezzetli bir yemek yememiştim.
Daha önce yediğiniz bir yemek bu ekselansları. Sadece biraz mutlu bir kalp ve sadakat ilave edilmiş.
Anlamadım. Mutluluk ve sadakat mi yemeği bu denli lezzetli yapıyor acaba?
Bu efendimiz ve sevgili eşlerinin güzel düşünceleridir. Bize iltifat buyuruyorsunuz.
Bu sevgi ve sadakat niçin daha önce yoktu?
Çünkü daha önce Yuzarsif yoktu efendim.
Yüzersif, sen sihir yapmayı biliyor olmalısın. Herkesi büyülemenin başka bir açıklaması olamaz.
Hayır efendim. Sihir nedir bilmem. Ben bilmiyorum.
O sevgi ve muhabbet yoluyla bunları yapıyor. Onun sihre ihtiyacı yok. Yarından itibaren Yüzarsif hem mutfakta hem de soframızda bulunsun.
Ne oldu?
Potifar'ın sofra sorumlusu olmak için gerçekten çok çalıştım. Yıllarca kölelik yaptım. Potifar'ın sevgisini kazanmak için en ağır işlerde çalıştırıldım. Ama şimdi bir çocuk, bir koyun çobanı işin sonunda her şeyi mahvetti. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Yüzarsif'in bir suçu yok. Karar veren Potifar. Yüzarsif, Potifar'ın buyruklarına asla karşı gelmez.
Ne yapacağım şimdi? Beni ya çalıştırmak için sıcak çöllere gönderirler ya da taş ocaklarına giderim.
Bence ilk fırsatta Yüzarsif'le bir konuş. Potifar da kötü biri değil. Kim bilir belki de bir çare bulunur.
Sofrayı toplayın.
Orada öylece dikilecek misin? Yardım etsene biraz.
Bundan böyle ekselansları Potifar'ın sofrasından Yüzarsif sorumludur. Benim karışmaya hakkım yok.
Seni kızdıracak bir şey mi yaptım ben?
Gerçekten bilmiyor musun? Buraya gelişinde her şey mahvoldu. Keşke bu makama ulaşabilmek için ne kadar çok çalıştığımı bir bilebilseydin.
Onu papirus tarlalarına ya da taş ocaklarına gönderebilirler.
Allah beni bağışlasın. İstemeyerek de olsa seni üzdüğüm için beni bağışla. Bunu telafi etmek için elimden geleni yapacağım.
Züleyha ile konuşmalıyım.
Hufo Hazretlerinin bana bir emri mi var?
Beni hayal kırıklığına uğrattınız. Bu yaştan sonra tapınak için bir çocuğun karar aldığı günleri de mi görecektim?
Öyle sanıyorum ki bazı haberler size abartılarak anlatılmış.
Bu çocuk bir yabancı. Davranışları onun tanrılarımızın düşmanlarından biri olduğunu açıkça gösteriyor. Onu Mısır Azizi'nin sarayından uzak tutun, tamam mı?
Yuzarsif henüz bir çocuk. Tanrılara nasıl bir düşmanlık yapabilir ki? Tanrıları ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Müsterih olun lütfen. Tanrıların düşmanına sarayımda yer vermem.
Siz Amon tapınağının tanrıçalarından birisiniz. Bu yüzden başkalarından çok buna sizin özen göstermeniz gerekir.
Yuzarsif henüz ne tanrıları ne de tapınakları tanıyor. Bu hususları ekselansları Potifar'a da aktarmanız yerinde olur.
Pekala. Efendim, saray sakinlerinin ne kadar yemek yiyeceğine bir çocuğun karar vermesini siz mi buyurdunuz?
Yuzarsif sadece bizim kendisine verdiğimiz liste üzerinden yemeklerin dağıtımını gerçekleştiriyor. Biz onun okuryazar olmasından yararlanmak istedik efendim, hepsi bu.
Peki niçin dün tapınak için alınan yemeğe itiraz etti?
Kendi 5 kişilik tapınağa 20 kişilik yemek götürülmesini ilginç bulmuştu ve biz de öyle tabii ki. Yuzarsif sadece buna itiraz etti. Biz tanrılara ve tapınak kahinlerine karşı gelmedik. Böyle bir düşüncemiz hiçbir zaman olmadı efendim.
Bunlar bir çocuğu ilgilendirmez. Tapınak çalışanlarının ve tanrıların yemeğini birlikte almak istiyor.
Tapınak çalışanlarının hem kendi yemeklerini hem de tanrılara ayrılan yemekleri yemelerini kim söyledi? Niçin tapınak çalışanları senin gibi şişman, diğer saray çalışanları zayıf ve sıska olsun? Niçin?
Ekselansları bizi köle ve hizmetçilerle karşılaştırıyorlar ve biz Mısır tanrılarının tanrısı Amon'un hizmetkarlarıyız.
Bu sarayın çalışanları da Amon'un kulları ve efendilerinin hizmetkarıdır.
Şu farklı ki bu saray çalışanları efendilerini hoşnut etmek için ellerinden geleni yapıyor. Ama tapınak hizmetkarları efendileri için hiçbir şey yapmıyor. Sadece yiyip içiyorlar.
Ben bunları Amon tapınağının büyük kahini Antmahu'ya rapor edeceğim.
Yuzarsif'e olan sevgini anlıyorum. Ama onun yüzünden Amon tapınağının kahinlerini incitmemelisiniz.
Yüzarsif yüzünden değil. Öteden beri Amon Tapınağı ile Mısır Sarayı arasında görüş ayrılığı vardır.
Tapınak kahinlerinin başına buyruk davranışlarına göz yumulamaz efendim.
Aranızdaki görüş ayrılığı beni ilgilendirmez. Ancak Amon tapınağının tanrıçası olarak Yuzarsif'i Amon'un düşmanı değil, sadık kullarından biri olarak yetiştireceğim. Merak etmeyin.
Amon tanrısının büyük rahibi Ankmahu'ya selam.
Söyle Hufo, seni dinliyorum.
Efendim, bendenizi Potifar sarayındaki tapınakta çalışmaktan muaf tutmanızı rica etmek için gelmiştim.
Ne oldu? Neden çalışmak istemiyorsun?
Potifar'ın sarayında Amon'a ve Amon'un kahinlerine ihanet edilmekte. Hiçbiri tanrılara inanmıyor. Özellikle de Potifar. Hiçbirine inanmıyor efendim.
Henüz bana cevap vermedin. Ne oldu?
Yuzarsif adında İbrani bir çocuk Amon'a ve onun tapınağının hizmetkarlarına karşı çıkıyor. Herkesi, herkesi bize karşı kışkırtıyor ve bizi alaya alıyor. Ben artık Potifar'ın sarayına dönmeyeceğim efendim.
Seni bir çocuk mu korkuttu bu kadar? Ben Potifar ve Amonhotep'i tapınağın asli düşmanları bildiğini sanıyordum. 10 yaşındaki bir çocuktan mı yakınıyorsun yani ha?
Ama o sıradan bir çocuk değil.
Kes sesini. Konuşma. Sen sarayı terk etmemeliydin. Kimse durumu anlamadan hemen geri dön. Buradan çok Potifar'ın sarayında sana ihtiyacımız var. Biz Mısır'ın güçlü hakimi Amonhotep yönetimini devirmeye çalışırken, büyük kahinlerimizden biri bir çocukla yaptığı savaşta yenilgiye uğrayıp kaçıyor. Buna inanamıyorum. Bunu nasıl yaparsın ha? Git. Seni burada bir daha görmeyeyim.
Ne kadar güzel. Bir melek kadar temiz.
Ne kadar güzel. Melek kadar temiz, meleklerden hiç farkı yok.
Melekten hiç farkı yok. Meleklere benziyor.
Meleklere benziyor, evet.
Ne kadar güzel. Bir melek kadar temiz. Melekten hiç farkı yok. Meleklere benziyor.
Hadi ne duruyorsunuz? Yemeğinizi almayacak mısınız?
Güzel ve renkli bir sofra. Sen mi böyle süsledin?
Tiamini'den öğrendim.
Yuzarsif gerçekten çok akıllı.
Bu şüphesiz Yuzarsif öğrendiğini gerçekten mükemmelleştirmiş.
Bu sofranın güzelliği iştahımı açtı. Tek başıma bir fili yutabilirim.
Teşekkür ederim Yüzarsif. Peki Yüzarsif, sen masal kitaplarını okuyabilir misin?
Evet, ayrıca babamdan da çok güzel masallar dinledim.
Çok güzel. Bu geceden sonra sen bana masal anlatacaksın.
Masal mı?
Biliyor musun Yuzarsif, Efendimiz Potifar uyumadan önce hep masal dinler.
Bana masal okuyan kütüphanecim artık ilgimi çekmiyor. Cevap vermedin Yüzarsif.
Bağışlayın efendim. Ama şu anda size kitap okuyana ne olacak?
Sufer mi? Başka bir iş yapar.
Ben daha önce de Huya'nın işini elinden aldım. Aynı şeyin Sufer'in başına gelmesini istemiyorum. Acaba sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Bu incelik ve yufka yürekliliğin beni sana bağlıyor. Huya ve Sufer'in daha iyi işlerde çalıştırılmasını söylemek istiyorsun, değil mi?
Ya da onları eski işlerinde çalıştırmanızı. Benim yüzümden kimsenin üzülmesini ya da zarar görmesini istemiyorum.
Merak etme. Hunifer'e, Huya ve Sufer'e daha iyi işler vermesini söyleyeceğim. Bugünden sonra sen benim kütüphanecimsin.
Ekselansları Yuzarsif'i bana hediye ettiler ama kendileri ondan daha çok yararlanıyorlar, öyle değil mi?
Siz istemezseniz Yüzarsif hiçbir işi yapmayacak.
Niyetim şaka yapmaktı. Yuzarsif bu sarayın efendisinin her istediği işi yapar. Her zaman size şükran duymalı ve bu iyi niyetinizi asla kötüye kullanmamalı, öyle değil mi Yuzarsif?
Ben her zaman Rabbimin huzurunda size minnettarım.
Gel benimle.
Bu kütüphane binbir güçlükle hazırlanan bir hazinedir. Bütün kitapları ya ben okumuşum ya da Sufer bana okumuştur.
Ekselansları bu gece kendilerine hangi kitabı okumamı istiyorlar?
Bu gece bana bu kitabı oku. Mısır'ın geleceğini öngören bir kitap bu. Bu el yazmasının kime ait olduğunu bilmiyorum. Kime ait olursa olsun üzerinde düşünülmesi gereken bir kitap.
Mısır'ın gücü ebedi değildir. Bu ülkeye hakim olan zulüm bir gün son bulacaktır. Bir gün gelecek ki Mısır'da ölçüler değişecek, zenginle fakirin konumu değişecek. Bu değişiklik kanlı bir savaştan sonra olacak. Zenginler saraylarını ve kölelerini kaybedecekler. Tanrı Amon'a hiç kimse tapmayacak. Halk yönetimi ele geçirecek ve...
Ben de bu öngörünün bir gün gerçekleşeceğini sanıyorum. Ama nasıl bilmiyorum. Ne düşünüyorsun? Ne diyeceksin? Yüzarsif söyle hadi.
Sanırım biliyorum. Bu hadise yalnızca semavi bir kişi ya da ilahi bir kurtarıcı tarafından gerçekleşebilir. Sadece o zenginlerle zalimlerin elinden gücü alarak Amon ve diğer tanrıların hükümranlığına son verebilir. Evet, sanırım bu söylediklerim ancak bu şekilde gerçekleşebilir. Evet, sanırım biliyorum.
Sen göründüğünden daha büyüksün Yüzarsif. Bunları nereden biliyorsun?
Bence sen Amon'a tapmadığın gibi ona düşmansın da.
Amon sadece bir taş. Bir taşa düşmanlık beslemek akıllıca değildir efendim.
<laughs> Şuna bakın hele. Amon'u tapınmaya layık görmediği gibi düşmanlığa da layık görmüyor. <laughs> Büyük kahin Ankmahu bu sözlerini duysa kendini asardı. <laughs> İnancını herkesin yanında belli etme. Bilhassa Amon'a tapan Züleyha'ya belli etme, olur mu?
Sizin neye taptığınızı sorabilir miyim? Efendim, beni yanlış anlamayın.
Önceleri Amon'a tapardım. Ama şimdi bilmiyorum. Bunu kimseye söyleme. Ben Amon tapınağındaki kahinlerden nefret ediyorum.
Bu nefretin nedenini sorabilir miyim?
Tapınak rahipleri başına buyruk ve çok küstah. Mısır'ın çıkarları yerine kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Pekala, bu kadar yeter. Git hadi dinlen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.